Hiçbir şirketin, hiçbir firmanın, hiçbir ticari kuruluşun ölümüne destek verme mecburiyeti yok. Bakın, futbol kulübü yöneticilerinin politikası, Ar-Ge çalışması, fizibilite süreci onların ustalığıdır. Bir firma destek vermiyorsa benim o başarıdan eksik kalacağım anlamına gelmez. Ona göre yatırım yapılmalı.
B plan olacak.
Ona göre olmalı. Yani öyle bedava yok. Yani o firma bana destek vermiyor. Bakın bu takım bu yüzden böyle. Bana ne? Sen orada yöneticisin. Sen orada sorumluluk almışsın. O zaman istifa et. O zaman deklare et. O zaman ben niye Kahramanmaraş olarak niye ben Avrupa maçlarında yokum? Neden yokum? Örneği var bunun. Aynı şekilde diğer komşu illerimiz göğsümüzü kabartıyor.
Yani bu arada şu anki mevcut yönetimden bahsetmiyoruz arkadaşlar.
Tabii, tabii genel olarak.
Parantez içine alalım. Şu an çok güzel gidiyor her şey. Hiç kimse sponsor olmak zorunda değil. Ama bu şehre destek vermek durumundalar şu anki mevcut firmalarımız.
Peki veremiyorsa ne yapacağız?
Evet.
Yani o zaman demek ki yani sadece demek ki o zaman ben çok iyi anladım meseleyi.
O ayrı bir şey. Aynen.
Teklifler, öncelikler onlar içindir. Ancak onların aynı heyecanı yoksa ortada o zaman kapsam genişletilmeli.
Yapacak bir şey yok. Tabii ki öyle.
Daha ulusal, daha global markalar var. Onlar da
Spor Toto niye olmasın mesela? Bu yüzden önce şunu söyleyelim. Büyük firmalarımızı tabii ki İstiklal Spor'a destek vermeye davet ediyoruz. Evet. Gönlümüz de onlardan yana. Gaffar Başkan da buradan. Gaffar Akarcalı'ya da selamlar, sevgiler yollayalım.
selam baş tacı gönderim sevisi. Buradan biraz da mecbur bırakarak bir forma rica ediyorum, onu söyleyeyim.
Sözümüz söz. Gaffar Başkanım duydunuz. İbrahim kardeşime bir forma ayarlıyoruz. Selam ve sevgilerimizi yolluyoruz. Başarılar, yolunuz açık olsun diyoruz aslanlara.
Aynen öyle. Göğsümüzü kabartmaya devam.